رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biliyor muydunuz ki Kur'an-ı Kerim'in sıralamasına göre ilk emir Bakara suresinin yirmi ikinci ayettir. Yani Ya eyyuhan nasu u'budu rabbakum allazi halakakum vellazina min kablikum la'allakum tattakun. Yani ey insanlar, takva sahibi olasınız diye sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin. Bu ayet hem yaratılışın amacını hem de ibadet edilmesi gereken tek varlığın kim olduğunu açıklıyor. O yani Allah-u Teala sizi ve sizden önce gelenleri yaratan Allah'tır. Fakat bu ayetin ikinci kısmı da çok dikkat çekicidir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, yani takva sahibi olasınız diye. Kur'an-ı Kerim'in sıralamasına göre bu ilk emrin Ramazan ayı ile büyük bir bağlantısı vardır. Allah-u Teala oruç farz kılın diye ayeti aynı ifade kullanıyor. Yine لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Böylece Allah-u Teala her iki ayette bize doğrudan muhatap olarak bizden önceki toplulukların örneği verir ve ardından hem ibadetin hem de orucun gerekçesini لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, yani takva sahibi olasınız diye ifadesiyle açıklıyor. Allah-u Teala şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amanu kutiba aleykumus siyam kama kutiba alellezine min kablikum la'allakum tattakun. Yani ey inanlar, oruç tutmak sizden öncekilere farz kılındığı gibi her türlü manevi ve ahlaki fenalıklardan korunasınız diye size de farz kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'in sıralamasına göre ilk emir olan ibadet ve Ramazan ayı arasında güçlü bir bağ vardır ve bu bağ takvadır. İbadet de takvaya ulaşmak içindir. Oruç da takvaya ulaşmak içindir. Takva bir mümin eğer kazanırsa hem dünya hayatında hem de ahirette en büyük başarı anahtardır. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok meşhur bir hadis vardır. Hepimiz çocukken bunu ezberlemiş olabiliriz.
Aleykum bitakva fe inne hayru zadi ve ahrazu atad. Yani takvaya sarılın çünkü o en iyi azık ve en sağlam silahtır. Yine Hazret Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre kendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Ya Resulullah, İnsanları en çok cennete götüren şey nedir? Hazret Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Takvallah ve husnul ahlak. Allah'a karşı takva sahibi olmak ve güzel ahlak. Yine başka bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü ve cennette bana en yakın olanlar kim olurlarsa olsunlar ve nerede olurlarsa olsunlar muttakilerdir. Yani takva sahibilerdir. Bu zamanın imamı olan vaat edilen Mesih ve İmam Mehdi aleyhisselam bu cemaatin asıl amacını takvaya benimsemek olduğunu açıklamaktadır. Huzur aleyhisselam bir yerde şöyle buyurur. Bizim cemaatimizin özellikle takvaya kucaklamaya ihtiyacı vardır. Çünkü onlar Allah tarafından görevlendirilen bir ilahi elçinin elini el verip biat etmişlerdir. Hazret Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir keresinde bir şiir yazmıştır. Şöyle başlayarak, takva her dindar amelin köküdür. Bunun üzerine vaat edilen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Allah tarafından beytin ikinci misrası şu kelimeler ile nazil olmuştur. Her şey bu kökün sağlam kalmasına bağlıdır. Bu konuyu daha detaylı ele alarak beşinci Halifetül Mesih Hazretleri Allah yardımcısı olsun şöyle buyurdu. Gerçek mümin son derece tevazu sahip olandır ve bu tevazu ona takva üzerinde sabit kılar. Takva taşıyan böyle kalpler karşılığında hem kendilerini hem de gelecek nesillerini koruyabilenler olup toplumda da barışı tesis ederler. Allah-u Teala bizi takvada daha da ilerletsin ve bu Ramazan'dan daha fazla fayda sağlamamızı nasip etsin. Amin.